Arkadaşlar merhaba. Bugün Yamaha Tracer 900'ü test edeceğiz. Tracer 09. Enes'in motoru bu. Kulüpten arkadaşımın. O da benim R25'i aldı. Şimdi benzin atacağız. Gazlayacak kadar. Benzin azmış. Ondan sonra size biraz motordan bahsedeceğim. 3 tane modu var bunun. İlk önce bir yakıtımızı alalım. Şimdi kaç modeldi kanka bu?
2015.
2015. Mikrofonun biri ayağımın altına bağladım. Egzoza en yakın yer orası. Biri kaskımda zaten. Her motorda olduğu gibi stop start tuşumuz var şeyde sağ tarafta. Altında dörtlü tuşumuz var. Bir de mod tuşumuz var. Mod tuşu giderken sola doğru ittirince B standart ve A modu var. B en düşük mod, yağmurlu havalarda kullanılıyor. Standart modda normal şehir içi sürüm. A'da bayağı agresif, tam torklu olduğu şey. Şurada sis farlarımızın şeyi var galiba. Onun dışında uzun kısa sinyallerimiz, düdüğümüz vesairemiz var. Bu şekilde tur camı vardı, onu sökmüş. Rahat görünmesi açısından. Şimdi bir gazlayacağız. Üniversite tarafına doğru gideceğiz. Motoru test edeceğiz. Çok fazla basmayacağım zaten, emanet.
Tamam. İnandım, inandım, tamam.
Hadi gidelim. Egzoz sesi inşallah güzeldir. Şunu -12'ye almak istiyorum. Gürültü engelleyici. Motor 3 silindir. Normalden 900 cc 4 silindirmiş gibi karıştırılıyor. Oturması falan çok rahat. Aynalarımızı kendimize göre ayarlayalım. Enes'in kullandığı şekilde benimki aynı değil. Oturuş pozisyonu çok rahat. Dik bir pozisyonu var. Ellerde tam böyle bileklerin dirseklerden kırılma yerinden, dirseklerin oynama yerinden tam karşıya doğru böyle düz bir oturuş pozisyonu var. Gayet de rahat. Aparatı bağladık ama dönüyormuş gibi geldi. Şu kaskımızın camını da kapatalım vizörü. Şu kamerayı biraz geriye çekmem lazım. Sanki çok yakın ekrana. Çok iyi gösterdiğini sanmıyorum. Kenarda müsait bir yerde durayım. Insta'yı geriye doğru çekeyim ki daha geniş açıyla daha görülebilir şekilde alalım şeyi. Şu an standart modda sürüyoruz. Bir de A modu var. Hareket halindeyken gazı kesip şu sağ elimin orada mod tuşundan sola doğru ittirdiğim zaman mod değiştiriyor. A modunu da deneyeceğim düzlük bir yola çıktığımız zaman.
3 silindir bayağı tatlı geliyor ses. Sele yüksekliği, oturma yüksekliği bayağı yüksek. Şu an parmak uçlarımda duruyorum. Şu an odosu 37.000 küsürde olması lazım toplam kilometresi. Enes bunu alalı bir 2-3 ay falan oldu. Ramazan ayından sonra almıştı. Bir bakalım şöyle. Bayağı iyi uzuyor ya. Yeşilde geçelim. Enes geliyor. Şimdi ilk önce B modunu alacağım. Ekranda bir deneyelim. B modunda ne kadar performans düşüşü oluyor. Şöyle ittirdim abi. Şu an B modundayız. B modunu genelde yağışlı havalarda falan kullanıyor. Bir de tam böyle performans göstermiyormuş. Ama yani ne kadar düşük olsa da ben 900 cc makine sonuçta yani çok etkileyeceğini sanmıyorum. Güzel hızlanıyor ya. Şu an Eko'da. Enes gelsin yanıma da. Ona da R25 yakıştı. Intercom'u açıp aslında onu arasam güzel olacak. Köşede durayım da. Şu an B modunda ikinci viteste gidiyoruz. Buraların yolu çok bozuk. Basmak istemiyorum. Çok sallıyor kamerayı falan. Motoru çok sallıyor. Enes sağıma gel istiyorsan. Sana da çok güzel gitti ha. Gösteririm şeyi de. Iron 5. R7 güzel gidebilir kanka de sana. Ama R9 daha iyi olur şimdi. 900'den 900'e geçmek. Bu ışıklardan sonra bu ışıklara kadar yapıştıracağım. Düz gideriz, olmazsa Göltaş'ın oradan döner geliriz. Şu an B modunda bayağı Yalnız hiç gittiğini hissettirmiyor motor ya. Gerçekten yani Berk'in motorda bastım, aşırı hissettiriyordu, bu hiçbir şekilde hissettirmedi. Şu an standart moda aldık. Bir de farkını görelim şimdi. Bayağıdır B'de sürüyorum. Standartta ne kadar fark ediyor ona bakalım. Aşırı fark ettiriyor ya. Ya böyle bir şey yok. Gerçekten çok aşırı fark ettirdi. Ve geriye yasladı. Bak demin B modunda sürerken ivmesini hissedemiyordum böyle. Yavaş yavaş temkinli açıyordu. Standart modu gerçekten çok fena geldi. Bir de A'ya aldım şimdi. Şuralarda yağış var. Yerler ıslak. Dikkat edelim. Bir de A modunda deneyeceğim şimdi. Vitesi 1'e çekelim ki ışıklardan sonra bir kalkalım mı? Şimdi kalkışına bir bakalım abi. Abi gerçekten gerçekten çok iyi. Burada yollar virajlı. B modunu alacağım. Yollar düzlenene kadar böyle ağır ağır hafif hafif gidelim. Motorun virajını test edelim. Nasıl, rahat mı? Bu arada Berk'in motor denedik geçen gün, 600 RR'ı. 2004 modelde o da. Yani onda hakikaten hissediyordum. 200 yapan böyle korka korka bastım. Hani bir de şeyin etkisi olduğunu da düşünüyorum. Yani oturuş pozisyonu da fark ettiriyor. Hem de eski model olmasından kaynaklı TCS, ABS böyle şeyleri yok. Frenlerine de pek güvenemedim. Bir de motor amortisörleri de iyi değildi, şeydi böyle tangır tungur ses geliyor her yerinden. O yüzden hani motor kötülemek için demiyorum ama hani yeni model olması gerçekten, yani en azından ABS bile olması çok fark ettiriyor. İnsana güven veriyor. Stok egzozu var bu arada. Çok tatlı bir sesi var. Yani buna ekstradan bir egzoz takılsa herhalde yeri göğü inletir diye düşünüyorum. Abi frenleri de çok iyi. Öne birden yığılıyor motor böyle. Şu an 4. vitesteyiz.
Abi R25. Bana saptıracaksınız R25 en sonunda ya. Rollenelim bakalım şuna. BMW'ye rollenmeye çalışıyorum da hiç şey yapmıyor kanka. Oralı olmuyor. Biliyor herhalde saplanacağını da. Hadi oğlum BMW bir yapıştır lan. Oğlum BMW hiç oralı olmuyor ya. Şu an maksimum 223 görebildik. Düz yolda motor daha fazla gitmiyor. Rüzgardan da kaynaklı tabi. Testo Taylan altıma sıçtım. Enes Taylan. Kanka şuradan dönelim artık. Aynen. Şu an Keçiborlu Organize Sanayi Bölgesi'ne geldik, OSB'ye. Of, R25'e bak nasıl uzuyor ya.
Hayır. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım ya. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl gözümü yıkayacağım?
Yanından nasıl geçiyorum kanka? Hızlı mı geliyor? Aa, Tesla aynen altıma sıçtın. Şu an kayıt yeniden başladı. Yarım saati doldurmuşuz. Of, 70 gördü motor. <laughs> Kanka aklında bulunsun, bu Göltaş tarafındaki bu yol falan bayağı tehlikeli oluyor. Buradan çimento tozu sürekli savrulduğu için etrafa ufak bir ıslaklıkta falan aşırı kaygan oluyor. Bilgin olsun. Hani normal toz hali de kötü, ıslak hali de kötü. Motorun tekerini çok kaydırıyor. Arabayla bile kaza edebilirsin yani dört tekerle bak. Buralar hep baktığın zaman çimento tozu böyle zaten şey olmuş. Vura vura taşlaşmış bak. Doblocu, doblocu. Yerler ıslak ha. Enes. He? Yerler ıslak. Sağda polis var. R25 fena saplıyor dayı ya. Ha.
Telefona bakıyordu o. Bu senin motorun mu? He? Bak mesela gazı köklüyor, önü kalkacak gibi oluyor, gazı kesiyor kanka. Ali Başkan.
Sen motora bilmiyorsun bu arada.
He?
Sen motora bilmiyorsun.
Ne yapıyor?
Motor değil abi, canavar.
<laughs> O sana üzücü bir şey söyleyeyim, motor benim değil, o motor o benim.
Abi.
<laughs> Vlog çekiyorduk da motor tanıtıyorduk.
Kanal var mı abi?
He?
Kanal var mı?
Var.
Hangisi?
Sosyal Mami.
Tamam.
Ne kadar kilometre yapmışız ona da bakalım. Toplamda 53 kilometre sürmüşüz bugün. O zaman başka videolarda görüşmek üzere.
İnşallah.
Motorun sahibi de burada. Enes İpek değil mi?
Evet. NSIPX.
IPX <laughs> Instagram'dan eklemek isteyen arkadaşlar değil mi? Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Güle güle.